Gül yabani sizin gözünüzdeki ışığı alır, kafanızın üstünde dolaşıp kafa evinize de yerleşir. Şimdi size Gulyabani'nin ismini söyleyeceğim. Amnani, Analay, Up, Nıkas.
Anastas mum satsana.
İnanmayın canım, hiçbir tanesi gerçek değil ki bunların.
Yok tabii babaanneciğim yani. Ya gulyabani diye bir şey mi olabilir? Hıh nıkas, huk nıkas. Böyle saçma şey mi olur? Hiç ya.
Koskocaman adamlar, utanın ya, nasıl korktunuz?
Kim korkmuş? Sus kız. Korktun mu Orhan?
Yok ya, ne korkacağım şimdi?
Gulyabani diye bir şey yoktur ki.
Ya bak orasını bilemem. Belki de vardır. Hadi bakalım. Benden anlatmasıydı. Ha, karşınıza gulyabani çıkarsa onu nasıl alt edeceğinizi de söyledim size. Benden bu kadar. Hepinize iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler babacığım, iyi geceler.
Eh, geç oldu. Ben de kalkayım artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin. İyi geceler bir tanem, iyi geceler.
Hadi.
Zeynep nereye?
Hayatım biz kızlarla sabahtan konuşmuştuk da bir cilt maskesi yapacaktık.
Sen ne maskesi, otur.
Ama aşkım şimdi sabahtan yaptık bu maskeyi. İçinde hep doğal malzemeler var. Şimdi bu gece yapmazsak yoğurt kokar. Aha. Hadi kızlar.
Ben korkmadım ki hiç. Hiç korkmadım ben.
Vallahi ben de korkmadım. Abim hep anlatır böyle ecişli bücüşlü hikayeler.
Ben pek emin olamadım.
Olabilir mi diyorsun yani?
Olabilir.
Şşt, ay.
Vardır, vardır. Ben korkmuyorum, o ayrı.
İlahi yadigar. Ya inanılır mı böyle şeylere?
Uy yenge, biz daha ha bu kadarcıktık, küçücüktük. Bizim köyde bir Çolak İsmail diye bir adam var idi. Bu adam bir gece gitti yayladaki evinde kaldı. Yattı bir başına.
Dediler ki aklını oynattı. Aa, bir baktık adam böyle boş boş bakay.
Vallahi mi?
Vallahi bak, vallahi. Aynı abimin anlattığı hikayedeki gibi ha böyle gözlerinin feri söndü, ışığı gözünün ışığı ha böyle aktı gitti.
Ay, yok canım, o başka şeydendir. Yani gulyabani diye bir şey yoktur.
Belki vardır.
Olamaz, olamaz.
Vardır diyorum uşum, biliyorum.
Yoktur, yoktur.
Yok yavrum, yok.
Olabilir.
Bir planım var.
Ne planı?
Aksiyon jübilemi yapacağım.
O ne ya?
Şöyle ablacığım. Bu gece evdeki herkesi korkutacağız.
Ya hadi ben neyse de siz koskocaman kadınlar yakışıyor mu size hep böyle birbirlerinizi korkutmak?
Vallahi bence çok yakışıyor. Özellikle de bana. Yani sen istemiyorsan git odana sıkıcı sıkıcı uyu. Biz Selin'le yaparız değil mi Selin?
Ya yok öyle hemen mızıkçılık yapma. Ben zaten öyle demek istemedim. Demek istedim ki siz ne güzel böyle çocuk ruhlusunuz, eğlencelisiniz. Ay ne güzel dedim.
Ya bırak bu numaraları. Sen gelirken ben dönüyordum. Ama tabii seni de anlıyorum Elif Sucuğum. Aksiyonun tadına vardığın için vazgeçemiyorsun.
Tamam, ne yapacağız?
Şimdi bu gece hazır babamla bu hikayeyi anlatıp onları biraz germişken bu akşam evdeki herkesi korkutuyoruz.
Herkes olmaz. Yani Orhan olmaz. Ya Zeynep çocuk bizim oyun merakımız yüzünden ne hale düştü?
Ay evet ya doğru diyorsun. Tamam tamam hadi Orhan olmasın. Ama Fatih ve diğerlerini korkutuyoruz tamam mı?
Tamam.
Ben de varım.
Anne ne yapıyorsun?
Duydum. Konuştuklarınızı duydum. Ay ben bayılırım. Korkutmaya bayılırım. Ben de varım. Beni oynatmazsanız vallahi söylerim. Planlarınızı anlatırım yani.
Tamam. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle uzun boylu birine ihtiyacımız var.
Mustafa?
Mustafa olmaz. Fatih ihanet etmez, o fedaisi ya.
Bırak onu be gerizekalı.
Başka biri olmalı yani bizden biri.
Bizden biri.
Kim olacak?
Senin olmayacağın kesin.
Ki beklenmedik durumlarda söz konusu olur bu. Ya yemek kötü olduğundan ya başarılı ya da yemek göster.
Ay aşk mı acaba?
Ha, Zeynep'miş. Neyse bakayım. Yeni görevine hazır mısın? Hazırım. Ha. Ne görevi ya? E bizim yarışma da bitti. Ne diyorsun kız Zeynep?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.